Bu video HousePoint işbirliği ile hazırlanmıştır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugün özellikle yurt dışında yaşayan ve Türkiye'ye tatile gidecek olan, izine gidecek olan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Nedir bu konu? Türkiye'de özellikle turizm noktalarındaki fiyatları konuşacağız. Şu anda Türkiye'nin normal şartlarda turizm sezonunun açılmış olması lazım. Ancak pek çok sahil kentimizde şu anda turist yok. Ve buna rağmen fiyatlar ne durumda? Örneğin siz Almanya'da yaşıyorsunuz. Almanya'dan Türkiye'ye gittiğiniz zaman kaç para gerekiyor bir tatil yapabilmek için, bunları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Sevgili arkadaşım Eray Altay'la. Eray Altay çok iyi bir yönetmen, dünyaca ünlü markaların medya direktörü. Kendisi dünyayı çok geziyor, turizmi çok iyi biliyor. O nedenle sağ olsun kendisi bizi kırmadı ve şu anda da İstanbul'dayız. İstanbul'da güzel bir yaz gününde kendisiyle bunları konuşacağız. Eray merhaba.
Selam.
Eray, öncelikle şunu sor- sormak istiyorum sana. Türkiye'de şu anda turizm noktası değil de genel olarak fiyatlar, yeme, içme, konaklama ne durumda?
Ya genel olarak zaten hani bunu sosyal medyada çokça video çekiliyor bununla ilgili. Bir kere yani bir kere en basitinden başlarsak su içme bir hak. Yani Amerika'dan örnek vereceğim. Amerika'da herhangi bir e, hani markaya girmesin, markayı vermeyelim. Giriyorsun, diyorsun ki ben su istiyorum. Sana arıtıcıdan su veriyor herhangi bir ücret talep etmeden. Çünkü su bir hak. Şimdi bunu Türkiye gibi yerde bazı yerlerde görüyoruz, bazı yerlerde bu fırsatçılığa dönüyor. Mesela geçen senin videonda mesela vardı havalimanında işte e, su koymuşlar.
Kaç para su?
Gayet güzel bir hizmet. Parklarda var. Yurt dışında da görüyoruz ama havalimanına giriyorsun ya da başka bir yerde bir anda otuz lira, kırk lira, altmış lira gibi rakamları ödüyorsun ve bu bahsettiğim beş yüz mililitre. Ufak bir pet şişeden bahsediyorum. Yani şimdi bakıyorsun, evet genellemek doğru olmaz belki ama bir fırsatçılık durumu söz konusu. Yani e, hem de ciddi anlamda. Bana göre sebeplerden biri bu. Doğru, suçlamıyorum kimseyi. Maliyetler de yüksek. En basit işte benzine gelen bir yakıta gelen bir zam otomatik olarak bunun bir e, lojistik hizmeti var. Ondan dolayı yansıtıyor. Ama herkes birbirine yansıtırsa bu bir çıkmaz sokağa dönüşür. E, işin, için içinden çıkılmaz yani. E, bilmiyorum, başlangıç için hani ilk bu bilgi olsun.
Evet.
Fırsatçılık diyelim.
Evet. Peki. Şimdi ben de şunu izninizle e, paylaşmak istiyorum. Ben Türkiye'de bir maliyet hesabının artık olmadığını düşünüyorum. Ne demek bu? Örneğin bir ürün satıyorsun, döner satıyorsun mesela. Dersin ki kardeşim et bu kadar, elektrik bu kadar, işçi maliyeti bu kadar, kira bu kadar dersin.
Aynı döneri yan yana iki tane dükkan var. Aynı et, aynı ürün, aynı işçiye parayı, e, aynı maaşı veriyorlar. Bakıyorsun birisinde beş yüz lira, birinde yedi yüz elli lira. Az önce Eray su dedi. Ya arkadaş Allah'ın suyu. Pet şişe daha pahalı maliyet olarak. Bir yerde on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira, yüz elli lira. Şimdi hepimiz görüyoruz Bodrum'da lahmacun dokuz yüz lira diyorlar. Ya kardeşim içerisine Nusret'in yaptığı gibi altın tozu mu döküyorsunuz? Ben şöyle diyorum bu e, duruma. Türkiye'de ahlak sorunu var. Ahlak sorunu olmasa Türkiye'de şu anda turizm noktalarındaki insanlar kan ağlamazdı. Esnaf diyor ki turist yok. Peki bu noktaya kim getirdi Eray?
Ya burada suça herkes ortak aslında. En basit ahlaktan bahsediyorsun. Fırsatçılık da aslında bir ahlakla alakalı bir sorun. Ee, şimdi ahlak konusu zaten aşamazsan bir toplumda istediği kadar dindar bir toplum olsun ama ahlak olmadığı sürece o toplumu bir arada tutamıyorsun. Ee, demin de konuştuğumuz gibi fırsatçılık da zaten bunun şey direkt ahlakla alakalı bir konu. Ee,
Sence sana daha net bir soru sorayım izninle. Dört kişilik bir aile Antalya'ya geldi. Bir otele. İki tane oda tuttu.
hı hı.
Uçak maliyetini ben söyleyeyim. Almanya'dan şu anda Türkiye'ye gitmek isterse bir ailenin minimum gidiş geliş uçak bileti iki bin beş yüz euro. iki bin beş yüz euroyu bir kenara koyduk.
Hı hı.
Geriye kalan masrafları sen anlat bana Türkiye'de.
Geceliği dört yüz beş yüz euro, hatta altı yüz yedi yüz euroları görmeye başlıyorsun. Bunlar çok ciddi bir rakam. Yani karşılığında bu kişi zaten yatacak, üç öğünde yemek yiyecek, hatta bir öğün iyi beslendiği zaman ikinci, üçüncü öğünde atlayabiliyor kişi. E çünkü yazın çok fazla yenmiyor. Ama baktığın zaman yedi yüz euroyu veya beş yüz euroyu neye ödüyor? Uyumaya. Alt üstü uyuyor. Yani ne olabilir odada?
Oda tuttuğunu düşün. Senin hesabında o zaman minimumu söylüyorum.
Hı hı.
Hadi geceliği beş yüz euro diyelim. beş bin euro para yapıyor.
Tabii.
E, uçağa dedik iki bin beş yüz euro, yedi bin beş yüz euro yaptı. Yedin, içtin, hediyesi, memlekete gittin, ona buna bir şey aldın falan, on bin euro eğer cepte yoksa Türkiye'de tatil yapamazsın. Şimdi nereye geleceğim?
Neredeyse hale geldi.
Şimdi diyorlar ki turist yok. Ya kardeşim turist bir sefer kazık yer, ikinciye yemez. Gelmez çünkü. Şu an Türkiye'deki turizm noktası gelinen durum bu. Peki yine sana bir soru. Vatandaş Yunanistan'a gidiyor Türkiye'den.
Hı hı.
Niye gidiyor? Geçen yıl dokuz yüz bin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Yunanistan'a gitti. dokuz yüz bin. Bu yıl bir buçuk milyon kişinin gitmesi bekleniyor. Neden?
Abi çok basit. Yani kendi yakın çevremden de biliyorum. Ben üçte biri, hatta dörtte biri aynı parayı harcayarak, dörtte biri paramı harcayarak Ben istemeye istemeye Yunan'a gidiyorum diyor. Lezzeti yakalıyor. Çünkü yani enflasyon her ülkede var ama dediğim gibi fırsatçılığa dönüşmüş şurada sınır komşumuzda. Ne yapıyor abi? Gidiyor çok rahat orada karnını doyurabiliyor. Plajları temiz, bir de kendini güvende hissediyor. Bizde bir baskı yok, taciz yok. E, rahat hissediyor ve dörtte biri, üçte biri, hadi çok şey olmayalım, haksızlık etmeyelim. Üçte biri parasını orada tatil yapabiliyor.
Eray, şimdi bunları biz konuştuğumuz zaman ekrandan bazıları diyor ki ya siz Yunanistan'ı mı yağlıyorsunuz? Arkadaşlar bakın. Türkiye'de bir plaja gidiyorsun. Sen, senden giriş parası alıyor mu Eray? Alıyor. Senden girişte diyor ki en az diyor örneğin kişi başı bin liralık yemek yemek zorundasın diyor. Bunu da yapıyor. Senden şezlong parası alıyor, havlu parası alıyor falan. dört kişilik bir ailenin bir plaja girip çıkması on bin lira arkadaşlar. Su dedin ya, yüz elli liraya satıyorlar. Bir pet şişeyi beş lira maliyeti olmayan bir şeyi arkadaşlar. Bu bir fırsatçılıktır. Bu bir ahlaksızlıktır. Örnek olsun diye söylüyorum. Şimdi vatandaş ne yapıyor? Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan'da aynı denizin çocuklarıyız. Ege Denizi. Onların da bizim de. Ya kardeşim balık yemek Türkiye'de neden lüks? Adamlar yarı fiyatına satıyorlar aynı balığı. Aynı denizde tutuluyor. Aynı işçilik. Adamlar Avrupa Birliği'nde. Paraları bizden daha değerli ama Türkiye'de ekonomi o yani kırk beş lira olmasına rağmen euro, vatandaş diyor ki Yunanistan daha ucuz. Ya bir sorun yok mu arkadaşlar? Geçen bizim Turizm Bakanımız bir açıklama yaptı. Ee, kendi teknesinin Yunanistan Pire Limanı'nda olduğunu söyledi. Bakıyorum, gözlemliyorum dedi. Ya Turizm Bakanı bile Yunanistan'a gidiyorsa buradaki turizmcilerin şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Biz neden bu hale geldik? Fırsatçılık, ahlaksızlık, vurgunculuk. Gelen gelmez kardeşim bir daha. Mümkün değil. Onun için ben şunu söylüyorum. Biz yurt dışından Türkiye'ye gidecek olanlar eğer cebinizde on bin euro yoksa Türkiye'ye tatil yapmayı unutun kardeşim.
Ya şu bilgiyi de paylaşalım. Hani burada plaj giriş ücreti alınıyor diyorsun. Doğru. Ee, burada plaj giriş ücretini aslında bir anlamda sana ekstra maliyet olarak bindiriyor. Ama mesela Yunan'da da bu tarz paketler var. Nedir? E işte diyor ki locaya oturursan diyor yüz euro. Ama ne yapıyor? Sana diyor ki doksan euro harcamak zorundasın. Aslında zaten burada harcayacağını garanti ödüyorsun. Seni garanti ediyor. Ama gidip de yani kaça geliyor? on dolara, on euroya geliyor. Ya da işte elli euroluk paket alırsan, sadece şezlong şemsiye alırsan. Evet ama dediğim gibi yine olayın maliyeti dörtte biri Fatih. Dörtte biri, üçte biri. Yani insanlar burada artık kendi ülkesinde kazıklanmak istemiyor. Ve gurbetçi de otomatikman rotasını başka yere çeviriyor. Zaten dünyada şu anda ortamda bir savaş ekonomisi söz konusu. Uzun zamandır yani pandemiyle başlay- başlayan bir süreçte zaten dünyada şu anda bir tam savaş ekonomisi var. İstersen savaşın yakınında ol, istersen uzağında ol ama bu bütün ülkeler etkileniyor. Ama basit bir turizmden bahsediyoruz. Bugün hatta şeyde gördüm X platformunda Fethiye'de bir galiba Ölüdeniz'de bir esnaf isyan eden bir video çekmiş. Turist yok diyor. Bomboş her yerde ve gerçekten video çekerken hani e, Kaygısını da anlıyorsun yüzünden ve isyan ediyor. Bu domino etkisi gibi yansıyacak. Bunlar artık ileride oteller mi kapanır, işletmeler mi peş peşe kapanır?
Evet.
E zaten iflas haberlerini her gün okumaktan ben yoruldum.
Evet.
Yani
Maalesef değerli izleyicilerimiz, tablo bu bunlar. Biz Türkiye'yi karalamak için ya da e, kötü olsun diye sakın yanlış anlamayın. Ana vatanımız, canımız, ciğerimiz ama bunlar gerçek. Bir evet, öz eleştiri yapıyoruz.
öz eleştiri yapıyoruz aslında. Suçlu biziz dedik zaten, bunu videonun başında da söyledik.
Evet.
Biz de bunda hani pay sahibiyiz. Neden? En basit bu fiyata itiraz edip ısrarla oraya gidiyorsan e, bu da suça ortak olmak demektir.
Evet.
Yani bak mesela ben insanlarda görüyorum. Mesela eğer sen şimdi Bağdat Caddesi sahildeyiz. Eğer sen fiyatlardan şikayetçiysen şikayet ede ede adam gidiyor mekana oturuyor. Hayır kardeşim, ben gerçekten protesto ediyorum. Etme yöntemi de şu: evimden kahvemi alıyorum, suyumu dolduruyorum. Sandalyemizi aldık işte mesela. E birçok insan var. Bak şu anda ki güneşin hani tam tepede olduğu bir saat dolu yani şu taraf komple. E, protesto etmekse alternatif üretmeye başlıyorsun. E, orası artık kendi işletme, ya kardeşim bu adamlar niye oraya gidiyor? Bu benim müşterim de. Bir yürüyüşe çıksa zaten diyecek ki ya bunlar benim müşterim de.
Artık gelmiyorlar.
Neden gelmiyor? Evet sorusunu sorabilir zaten, tanıdık simalar görecektir. E bakıyorsun da mekanın önünden geçtik. Bomboş Fatih. Yani bugün senin söylediğin işte Türkiye kötülüyor algısı kesinlikle oluşmasın. Öyle bir şey olsa bu yayını herhalde Türkiye'den yapıyor olmazdık.
Evet değerli izleyicilerimiz, Eray sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah birilerine bir mesaj gitmiştir. Biz Türkiye'nin daha zengin olmasını, daha büyük olmasını, daha çok turistin gelmesini istiyoruz. Onun için bu yayınları yapıyoruz. Önce turizm yaptığını iddia eden insanlarımızın şapkasını önüne koyması gerekiyor. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın. Bu video HOUSE Point işbirliği ile hazırlanmıştır.